İslam'ın evrensel kapasitesini beyinlere yerleştirip yerleştiremediğimiz çok önemli. Çocuklarımızı Arabistan, Kabe, Mekke, Medine, Kudüs, işte bazen deve, yeşil, kubbe, bu manzaralarla mı sınırlıyoruz? Çok garip ve hepimizin calibi dikkatini çekecek çok hassas bir örnek vereceğim. Bir gezi esnasında bir yerde mola verdik. Yanımda 3-4 tane de çocuk denecek genç vardı. Çok şirin, latif bir cami, böyle tatlı bir minare, minare kümbet gibi yapılmış, bir Osmanlı ev stili de bir çatı yapmışlar. 100 kişilik bir camiye, ev gibi bir cami. İndik, park ettik arabamızı, abdest alalım, namaz kılalım dedik. Çocuklardan biri, 10 yaşlarında bir çocuk, bir abdest hazırlığı yapmadı. Ben de dedim ki sen abdestli misin? Namaz kılmayacak mısın dedim. Kılacağım ama camiye gelmedik ki dedi. Dedim ki nasıl gelmedik camiye dedim. Nerede cami dedi. Burası ya dedim. Gel bakalım dedi. Beni götürdü caminin cümle kapısına doğru. Hani cami dedi. Bu camiye dedim. Yukarısında top gibi bir şey yok ki dedi. Top dediği kubbeyi kastediyormuş. Çocuğa izah etmek zorunda kaldım. Kubbe namazın şartlarından değil. Bir nebze caminin kubbeli olması, üstünde alem olması filan artı tarafı var bunun. Ama çocuk cami deyince sadece kubbeli yapıyı anlamış. Kubbesi olmayan bir yerde namaz kılmayan bir mezhep kurar zamanla herhalde. Kubbesi yoksa namaz olmaz orada. Böyle düşünecek bir mantıkla çocuk geliyor demek ki. Ne kadar ikna ettim bilmiyorum ama çocuğun kafasındaki cami şablonu kubbeli yapının adı. Bu çocuksa bir düşünce, deve deyince İslam coğrafyasını hatırlayan da o çocuk gibi biri ama. Bir başkası da deveyi İslam zannediyor. İslam'ı bütün yönleriyle kuşatan idrak başımızın tacı olmalı. Bunu yapmadığımız sürece kardeşlerim, ümmeti Muhammed'in evrensel mantığını oluşturmakta zorlanıyoruz. Evrenselleştiremiyoruz.
Kısır kalıyor. Kısır bir anlayışla kainata yetecek bir projeyi kendi kasabamızda bile uygulayamıyoruz.